Nefesleriniz pelvik bölgeden alınıp verilirken kuyruk sokumunuzun üzerinden omurganız boyunca yükselen bir ışık topu hayal edin. Bu ışık topu yükselirken bedeninizle bütünleşmeniz, ana gelmeniz ve yüksek benliğiniz vasıtasıyla Yaradan'la bir olduğunuz an. Bu anı fark edin. Bu deneyime izin verin. Bunu hissettiğiniz an spiritüel orgazmı deneyimlediğiniz andır. Eğer tam şu anda bu deneyim içinde haz almaya izin verirseniz spiritüel orgazmı deneyimlersiniz.